Kim nasıl baktıysa öyle gördü, ben buyum. Nokta koyduk, bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ektiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok, ne olacak? Oh. Yükselen ben değilim bak, alçalan duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok, ne olacak? Wow. Yükselen ben değilim bak, alçalan duvarlar. Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü, geldiğim yer hep gürültü. Pek sıkıntı çekti millet, sabreden kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek? Birçok çakal rapin önünde tek bilek. Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler, yalan ve çok samimi dostlarım var. En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim, alçalan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çektik, bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik, buna tanık olan her genç tarihi yazsın. Bir işe yaramazsa bu durur en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar. Ne at ne de sanın kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç süren yok, suyun ısındı, güneş doğdu, kuyu kazılmaz. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok, ne olacak? Oh. Yükselen ben değilim bak, alçalan duvarlar. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok, ne olacak? Wow. Yükselen ben değilim bak, alçalan duvarlar. Dört koldan taciz, çok belli bariz. Makas alır kızlar yanaktan, erkek derse diz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. Gettolarda bile moykan var oğlum, her bir kafada farklı ses. Farklı vizyon, her sokakta yükselir duvarlar. Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler. Ellerinde boş bir defter. Yazıldı aynı şeyler, daim kullanıldı aynı renkler. Anlaşılmaz boş resimler. Ömür de belli, ineceğin o katta. Düşeceğiz birlikte belki, sanma kurtuluş var. Kader bu, belli olmaz, kaçar gider yanından herkes. Zaten biz birer hiçiz, şayet bu böyle olmasaydı unutulur muydu o eski sesler? Bulut olursa yağmur beklenir, güneştir günler çok yakın ve rüzgarım hep esti. Kısa bir not, sazın içinde şeytan yok. 77 Üsküdar yani bu plaka yerli. Plaka yerli bak.
Yes, I'm the boss.
Bir saniye karışmayın. Gel hadi. Gel hadi.
Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus. Bir vakit donmuştu beynim. Beynim, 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Seyrim, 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 seyrim. Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus. Durma, git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Dikkatli izlersen anlarsın, haklı Megatron. Ben de gili kevlar mitril, sen de sade bir kat krom. Zaten tekim, çıplak gezsem ne olur, her gün Decathlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus. Bir vakit donmuştu beynim. Beynim, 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Seyrim, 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 seyrim. Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus. Durma, git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan, bak sapıtan çok. Kov kapıdan, pencereden sok. Sen çatapat, ben top atan. Kalk gidelim, benzini koy boy, bir de sohbeti kes, kalk hadi kovboy. Seni sevmedi rap, yetmedi goy goy. Ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar gider hepinize yola barikatlar. Yeni setler, yeni barajlar ve yeni sesler. Yeni karakter ve yeni tipler, yeni taraftar ve yeni bitler. Geri dönüş yok mu bizi kitler, ne yapacağız şimdi bilmem. Durun durun bekleyin, geldim işte buradayım, merak etmeyin. Perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim. Herkes bıkmış kısmen bakın, sol kanattan hiç bitmez akın. Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın. Bak bu tarz benim, patlatır derin çağ atlatır ve katlarım rapi. Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri, bu gerilim hep benim hem de tertemiz. Yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten. Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus.
Kaldı geriye nefes sayılı, alıp verdiğin benim de senin de. Hayırlı bir haber veren dostumsa hiç kalmamış. Bir kuruş için hesaplaşmak isteyenler peşimde. Her yanım dikenli tel ve mayınlarla çevrili. Ben özgürlükten vazgeçtim, savaşım hiç bitmedi ki. Dikemediğiniz her bayrağında benim terzisi. Senin elinde değil ki dürten şeytanın ta kendisi. Kim bilir, belki varırsın sona bir tramvayla, ya da hayatın armağan ettiği bir travmayla, ya da son senin ayağına gelsin, bekle saraylarda. Sence bir ömür geçer mi dans etmekle halaylarla? Hatalarımla varım, hatta hatasızlıkla gurur duyacak kadar alçalmadım. Sen anlamazsın asla, günahsın sen, sus konuşma kes. Kimin düzeni yok aman, aç mısın tok musun, az mısın çok musun? Avare gezdim, bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü, ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir. Kim ben diyeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü. Geldiğim yer hep gürültü. Pek sıkıntı çekti millet, sabreden kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek? Birçok çakal rapin önünde tek bilek. Birçok kanal taraflı.
Namı dersiz. Gece gündüz ömürden yontar. Dünya dönmez yaremsiz. Bugün ömür yarım gün. Serbest kalsın fikrim. Senin tozlarını silemez tenimden ellerim. Varlık ruhu terk eder gözün gözümden ayrılınca. Bendeki aşk altın misali ağırlığınca. Sensiz benlik yokluk demek. Kalbim sana emekçi aşk.
Attığın o taşlar yanıma değil başka yere geldi. Bu gece İstanbul sokakları benden sorulur.
Beni bırak kendi halime, kendi yalnız dünyamda. Ben sensiz daha iyiyim, bildiğin her anlamda. Seni artık sevesim yok, hiç arkadaş kalasım yok.